Selamlar arkadaşlar hepinize. Bugün ee, salı yani. <laughs> Bugün e, önemli bir işim yok. Sabah kalktım. E, biraz işte kahvemi içtim. Klasik biliyorsunuz zaten. Ondan sonra Müge Anlı'yı izledim tabii ki. Ondan sonrasında e, kahvaltı yaptım. Sonra bir evi topladım. Tekrar bir süpürdüm. Daha zaten dün süpürmüştüm ama yine süpürdüm. Bu arada ben üç gündür falan video çekmiyorum. E, gerçekten sanırım bu bende e, alışkanlık olmuş. Çünkü e, yani ne bileyim şey oldu böyle hani e, insan alıp eline kamerayı çekmek istiyor gerçekten. Alışkanlık gibi gerçekten. Hani çekmediğim için of hani şimdi keşke video çekebilsem. İşte video çekeyim. Yani şunu da çeksem mi acaba falan hep düşünüyor. Yani aklında hep oluyor ve özlüyorsunuz biliyor musunuz? <laughs> Yani gerçekten özleniyor da. E, çünkü şimdi hafta sonu misafirlerim vardı biliyorsunuz, söylemiştim. E, onlar olduğu için e, işte kamerayı eline almak doğru olmaz. Hani hem e, kameraya çıkmak istemeyen olabilir. O yüzden e, bunlarla ilgili işte çok e, böyle şeyler olduğu için çok böyle kamerayı eline alıp işte video çekemiyorsunuz. Mecburen e, kendinizken ya da video çekebileceğiniz işte kameraya çıkmakta sıkıntı yaşamayacak insanların olması gerekiyor <laughs> yanınızda. O yüzden hani ben herkesin e, şeyine, e, kararına saygı duyarım. Benim için sıkıntı yok. E, ama özlemişim yani gerçekten. Hani gün içerisinde yaptıklarımı e, burada yalnız olduğum için hani sizler varsınız hep. Sizlerle birlikte yaptığım için gerçekten bu bende e, alışkanlık ve bağımlılık olmuş <laughs> ve özledim yani. Şu anın gelmesini bekliyorum günlerdir. E, işte şimdi dediğim gibi ev kalabalıktı. Yani iki kişi yaşadığımız için normalde ikiden fazlası bizim için zaten e, daha çok oluyor. Yani iki kişiyken bile <laughs> çok dağılırken e, daha fazlası olduğunda nasıl oluyor bir düşünün. Şimdi öncelikle şöyle bir yine başıma gelenlerden bahsedeceğim size. Misafirlerimin geleceği gün böyle acele ediyordum. Yemek yapayım işte karınları açmış falan diye. Buradan yine her zamanki olduğu gibi <laughs> çaydanlığım da üstündeydi. İşte acele ettir, et, ederken kendi kendime aslında gelen hani yabancı insanlar değil, niye acele ediyorsam. Çay yine şuradaydı ve işte tencereyi, tavaları fırın tepsisine almaya çalışırken tencere bir çarptım. Üstündeki de tamamen yine yere döküldü. Şurada yine sarılıklar <laughs> görülüyordur herhalde şuralarda.
Şimdi biraz önce de telefonum çaldı. Hakan aradı. Ee, yarından, yarın öğleden sonra çalışmayacaklarmış. Annemlere gideceğiz e, şey yılbaşı için. Oradayız. Ta, yasak da var zaten. O yüzden şimdi ben bu alıyı e, bu akşam muhtemelen sileceğim. Tamamen sileceğim e, Arap sabunuyla ve kenara kaldıracağım. Zaten dört beş gün e, burada yokuz. Her türlü korur diye, ay, kurur diye düşünüyorum. Daha sonrasında ben buradan çayı döktüm arkadaşlar. Nasıl olduğunu gerçekten anlamadım ama her yer çay oldu. Çay ve çay çöpü. Bu masamın tam şöyle tamamen çay gelmiş her yerine. Hem çay çöpü hem çay gelmiş. Hem dibi çünkü yere çarptı. Masamın altındaki duvar full çay oldu. Kalorifer deseniz öyle. Buradan gidiyorum. Buzdolabımın şu kenarları çay oldu. <laughs> Sonra bu e, kapının burası çay oldu. Burası hatta bakın burada hala çay izleri var. Gözüküyor mu ki acaba? Yani şu an ekranım benim küçük, tam net göremiyorum ama hala çay izlerim var. Şuraya bakın. Sanırım gözüküyor diye düşünüyorum ama şöyle şimdi ben buralarını da hemen temizleyeceğim zaten. Önce size göstermek istedim. Daha sonrasında çay buraya da döküldü. Bu sefer e, işte <laughs> yolda çayı almış buradan içeri giderken kuzenim <laughs> buraya çay döktü. <laughs> Sağ olsun. Bunu hemen e, yıkadım dün. Akşam asmıştım. Kurumuş zaten, e, çok hızlı kuruyan halılar. Biraz önce serdim. Çok şükür en azından bir tanesi tamamlandı. Koltuk örtmeye çay döküldü. Onu da yıkadım, şöyle astım. O hala kurumakta, ıslak hala. Daha sonrasında içeri gidelim. Koltuğumu görüyorsunuz şu anda örtüsüz. O yüzden <laughs> ev turda çektiğim için artık rahat rahat gösterebiliyorum. Buraların falan da hep çay izleri olmuştu. Oraları da sildim. Böyle. Yani kalabalık olunca ister istemez hep kazalar falan oluyor. Ve işte normalde iki kişiyken bile ev zaten bizim ev, kendi evim yani şu an beyaz mobilyalar olduğu içindir muhtemelen diye düşünüyorum ama aşırı kirleniyor, aşırı tozlanıyor. E işte normalde iki kişi olduğumuzken bile o kadar çok kirlenirken evde beş kişi ya da işte hani şu anda tam bilmiyorum kaç kişiydik ama o zaman bile e, zaten daha çok tozlanıyor, kirleniyor. Ve e, işte normalde yine her gün süpürmemize rağmen halımı da akşam bir işte temizlemeyi düşünüyorum. Zaten sabah kalkıp önce iş yerine gideceğiz Hakan'ın. Ondan sonra şey annemlere geçeriz. Bu arada e, çiçek sepetinden size ben bir vlogumda söylemiştim. Hatta o vlogum ben bu videoyu yayınladığım gün Pardon, yarın, şey Perşembe günü. E, bu videoyu muhtemelen önümüzdeki hafta izleyeceksiniz siz. Hmm, geçen hafta Perşembe günü yayınladım videoyu. E, o videomda Çiçek Sepeti'yle ilgili şikayetimi belirtiyorum. E, şikayetten biraz önce de yine onlar da aradı bu arada. E, yüzde on beşlik indirim kodu tanımlamışlar. <laughs> Ama ben Çiçek Sepeti'nden zaten artık sipariş vermeye korkuyorum. Ürünlerimi e, arayan kargolar, işte evde misiniz değil misiniz diye arayan kargolara e, yönlendirebilenleri yönlendirdiler. Bir tanesi gelmedi sadece. O da çok önemli değildi. Diğerleri geldi. Onları şimdi size göstereceğim. Ve e, işte bir tanesiyle ilgili yine bir sıkıntı yaşadım. Şu anda aslında iade sürecinde ama burası gerçekten yani bir herhangi bir kargoya yakın olmadığı için iade edemem herhalde diye düşünüyorum. Zaten yirmi beş lira gibi bir fiyatı vardı. Olmadı işte kendim istediğim renklerini zamanla zamanla yine alırım. Şimdi olmadı ilk onlarımı göstereyim ya da şunları göstereyim size. Şöyle bir e, A yüz bire kutu gelmişti. Bilmiyorum görmüş müydünüz? Kardeşim gelirken o kutulardan almış bana, sağ olsun. Buradan da teşekkür ediyorum <laughs> zaten. Normalde de etmiştim. Çok tatlı kutular. Yılbaşına e, özel yapılmış. Şöyle Happy New Year yazıları var. Bunda böyle bir çam ağacı resmi var. Yani bunun tabii üç tanesinin burada durması mantıksız da ben bir tanesini e, koyup üzerine fotoğraf çerçevesini koyarım diye düşünmüştüm. Ya da bunlar böyle durup üstüne Şam'dan iki tane falan alırım diye düşündüm. Şuradaki fotoğraf çerçevesini buraya koydum. Daha sonrasında gelirken bana böyle kokina mı deniyor buna? <laughs> Kokina, kokina mı artık ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir çiçek almış. Yine teşekkür ediyorum tekrardan. Benim böyle evde bir kullanmadığım sürahim vardı ve işte bu bandımdan üç tane dört tane falan var bende. Bir tanesini bu şekilde etrafına sardım. Çünkü şeyin, vazonun rengi mor. Buraya ve ya da yani bu eve ya da bu çiçeğe uymuyordu. Bu tam böyle yılbaşı konseptli bir şey olduğu için <laughs> ben de bunu buraya koydum. Bunu da kardeşim yapmış. Daha sonra buraya geçiyorum. Çiçek sepetinden aldığım ürünlere. Şimdi şöyle bir e, aslında e, şeyin farmasinin e, siyah maskesini aldım ben. Ama farmasinin siyah maskesini işte aldığımda ben şöyle büyüklüğünü şöyle göstereyim. <laughs> Minnacık yani elim kadar. Benim elim de küçüktür. Bunu hep söylerim. Şu kadarcık yani yirmi milim. Neredeydi milimi? Ha, şurada. yirmi milim bir maskeymiş bu. Tabii ki ben açıklamalarını okumadım. Çünkü görselde çok kocaman gözüküyordu. <laughs> Şöyle bir fırça seti aldım.
Ama ben beyaz olduğu için yani beyaz görerek aldım. Görseldeki yine beyazdı. Ama açıklamasında işte renk standart yani olan renklere göre gönderilir falan yazıyormuş. Aldıktan sonra fark ettim. Çünkü ben şöyle şey yaptım. Bunun pembeleri, kahverengileri, mavileri falan da vardı. Ama ben özellikle e, beyazının üstüne tıkladım. Hani beyaz olduğunu düşündüğüm için. Ama renk işte standart gönderimdir diye yazıyordu. Yani iade talebi oluşturdum aslında ama bilmiyorum ya, herhalde iade etmem diye düşünüyorum. Çünkü hem yirmi beş liraydı hem de ne bileyim ya hani uğraşmayayım. Şimdi P T T falan gitmem gerekecek. Zaten yani çok kaliteli bir şey de gözükmüyorlar gerçi. Şurayı görüyorsunuz. Şey çıkmış yani. Bakalım bu açılıyor mu? Bakın öncelikle <laughs> şöyle kafası çıktı. Daha paketinden ilk defa çıkartıyorum yani. Şöyle bir de kesimine bakın. Bildiğiniz sanki elle kesilmeye çalışılmış ama asla kesilememiş. Çok kötü yani. Ya berbat yani. Çok kötü bile değil. Berbat gerçekten ve hepsi böyle. Bakın. İstisnasız hepsi bu şekilde çıkıyor. Yani bu böyle kullanılmaz. Ben hani dedim renginden ötürü iade etmeye gerek yok, kullanacağım. Yani kullanmalık zaten ama böyle de kullanılmaz ve gerçekten bu resmen saçmalık yani. Şuna bakar mısınız? Kesilmemiş resmen yani. Kendileri bile, yapanlar bile özenmemiş zaten bunu yani. Bunun yirmi beş lira değil, bir lirayı bile hak etmiyor bence bu <laughs> sahibi. Yani bu kadar kalitesizlik de fazla. Şimdi bunu geri yerleştiriyorum. Hakan gelecek birazdan, ona diyeceğim iade edelim diye. Böyle çiçek sepetinden alınma. Ben tavsiye etmiyorum. Yani gratis'te falan çok güzel şey. Eclipse miydi? Ben almıştım daha yeni hatta. Onlarınkiler daha yani fiyatları da on iki, sekiz on iki liraya falan düşüyor. O yüzden gayet güzel. Nas, Naskita, Naskita'nın evet şeyleri. Aklıma geldi şimdi. O yüzden bence sakın bunlardan almayın. Sakın yani. Gerçekten şu anda ilk defa açtım ve pişman oldum yani aldığıma. Değil yirmi beş lira. Hani yirmi beş lira pahalı bir para değil. sıfır T L bile verilmez yani. Ayıptır. Bu kadar da kötü yapılmaz yani. Şimdi ben sizi şöyle alayım bir. Şimdi son bir kargom daha geldi bu sabah. Onu da sizlerle açalım hemen. Şuradan açayım.
Bu e, markalı bir üründü. O yüzden hani bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bunu de, denerim, denerim herhalde. Ve asıl bunlar ve e, fırçalar için alışveriş yap, yapıp sipariş vermiştim. Siyah maskeydi. Öylesine söyledim yani. <laughs> Şöyle açalım. Bugün de yine her şeyi açamama özrüm var. Şöyle e, Urban Care'in kuru şampuanını aldım. Keratin Complex e, U V Filter diyor. Şu bir kuru şampuan. Deneyeceğim. Bakacağım. Kokusu var mı? Kokusu e, çok az bir şey var. Bu böyle marka bir şey olduğu için e, bunu kullanacağım, deneyeceğim ve yorumları güzeldi. O yüzden aldım. Ama fırça gerçekten berbat ötesi. Bence sakın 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 almayın. Yani çiçek sepeti <laughs> gerçekten bu satıcı kimse bence onunla çalışmasın. Şöyle bir de işte siyah maskem vardı minnak. Şöyle elim kadar. Elimden daha ufak, yarısı kadar falan. Böyle. Çiçek sepetinden aldıklarım ve kardeşimin getirdikleri bu kadardı. Ee, bir tane daha bir şey almıştım. Ee, fıs fıs almıştım aslında. Şu kolonyaları, şu fıs fısın siyahını almıştım. Ee, burada buraya koyarım. Ee, hem dezenfektanı koyarım içine hem kolonya koyarım diye. Yani isteyen ondan isteyen ondan sıkar diye. Fakat e, o iade oldu, gelmedi. İşte yanlış yere gitmişti çünkü. Öyle. O zaman ben şimdi e, ne yapacağım? Hakan'ın gelmesini bekleyeceğim. Gidip P T T'ye, bu o bana P T T ile geldi yanlış hatırlamıyorsam. P T T'ye iade edeceğim onu. Bugün salı, inşallah kalabalık değildir. Saatlerde öğleden sonra, gerçi ben hep sabah giderdim. Saat şu an iki buçuk. Bakacağım. Ee, kalabalık değilse ya da kalabalıksa da zaten üç beş kişi vardır. Bekleyeceğim, iade edeceğim. Gerçekten dediğim gibi benim için önemli olan emektir. Yani o e, şey fırçaların bir markası yok. Belki yanlış geldi, pembe, yani istemediğim bir renk geldi belki. Ama ben buna da razıydım. Ama içini açtım, sizle birlikte gördünüz. Gerçekten berbat durumdalar. Ve hani bu e, emek hırsızlığı bence, ben böyle düşünüyorum. Ben oraya yirmi beş lira e, veriyorum ama ben dışında belki yüz, yüz elli, üç yüz kişi, beş yüz kişi, belki yüzlerce kişi daha veriyor. Ve bence bu e, yapılan e, terbiyesizliktir. Ben kendim de e, ürün sattığım için e, kendi ürünlerimizde mesela bir hata olduğunda biz onu ücretsiz e, yenisiyle gönderiyoruz. Ama bu kalitesizliktir arkadaşlar. Gerçekten bu e, berbat bir kalitedir. Bence bir lirayı bile hak etmiyor. Ve böyle satıcılar bence olmamalı. Çünkü gerçekten bazı e, ürünleri güven sarsıyor. Bu ürün mesela ben bir daha e, tekrardan çiçek sepetinden Tekli bile olsa, markası bile olsa mesela bu mal satıcıdan mal almam mesela, ürün almam. Öyle ben böyle düşünüyorum. Bence bunlar emektir. Emek olduğu için de hani en azından e, biraz özen gösterilmesi gerekiyor. Marka da değilse e, hani ona en azından özenli yapılması gerekiyor. Yani o oradan çıkmış, düzgün tutturulmamış, fırçası iğrenç kesilmiş. Yani tamamen kullanılmaz bir durumda zaten şu anda. Daha yeni almama rağmen o yüzden ben onu iade etmeyi düşünüyorum. Şimdi Hakan'ı bekleyeceğim. Dışarı çıktığımda belki e, çekerim size de P T T'ye gittiğimizde.
Ben de ilgilendim. Ne soracağım dedim.
Çiçek sepeti iadem vardı.
Çiçek sepeti geldi varmış.
Ben gittim arkadaşlar P T T'ye. E, makyaj fırçalarını iade ettim. Takip nosunu aldım ama e, çok aşırı kalabalık bir sıra vardı. Yani yarım saat falan orada bekledim. E, muhtemelen iki üç gün sonra yasak olacağından dolayıdır sıranın nedeni. Böyle e, Hakan da geldi. Ben işte kahve içmedim bugün. Gidip şimdi bir kahve içeceğim zaten. E, yoruldum. Duvara göstermiştim size. Çay döküldü. Onları sildim. Akşam da e, halıyı sileceğim. Ondan sonra bugünkü işim bitmiş olacak. Yemek falan olan yemekleri yiyeceğiz. Çünkü yarın annemlere gideceğimiz için boşuna kalmasın kalacak olan yemekler. O yüzden şimdi olan şeyleri yiyeceğiz. Yani aperatif öyle bir yemek yapmayacağım. O zaman daha sonra görüşürüz. Biz şimdi yemek yedik. Görüyorsunuz zaten mutfağımı falan da topladım. Bir buzdolabımın dışını sildim. E, yarın annemlere gideceğimizi biliyorsunuz. O yüzden e, bir mutfak dolaplarını falan sileceğim. Çünkü yine parmak izleri falan olmuş her yer. Bir de su izleri olmuş. Altları en azından şu anda sileceğim hemen. Ama ondan önce e, halıyı silip halıyı kaldırmak istiyorum yerden. Şöyle Arap sabunumu yanıma aldım. Ve biraz su doldurdum kovaya. Onu da göreceksiniz zaten. Şöyle. Bir de duvarlara e, elimizle kolumuzla çarptığımız için hep böyle siyah çizikler oluşmuş. O siyah çizikleri de e, cifle çıkarıp yani silip daha sonra duru suyla, duru sulu e, mendille yani bezle temizleyeceğim. En azından duvarlar da silinmiş olacak biraz. Çünkü bazı yerlerde hep işte saatlerden, yüzüklerden kaynaklı çizikler var. Onları da halletmiş olacağım. Böyle de <laughs> Masumlar Apartmanı'nı açtım bilgisayardan. Onu da bir yandan izleyeceğim. O zaman ben halımı silerken az buçuk izleyin siz de beni. Sonrasında artık e, halımı da kaldırıp kapanışa geçeceğim. Bakın şuralar, şuralar falan filan hep e, çizik içinde. Şunu da şuraya da çay dökmüştüm. Söylemiştim size. <laughs> Şuralar falan hep masadan falan çizilmiş. Şimdi cifle hemen bunları temizleyeceğim. İlk buraları temizleyeyim dedim. Çünkü halıyı kaldırınca burası soğuk olacak. Muhtemelen mutfaktan çıkarım.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me.
Şimdi buraları sildim. Hatta size göstereyim, mükemmel güzel bembeyaz oldum. <laughs> Keşke daha önceden silseymişim diye düşünmedim değil hatta. Ee, şurayı da sildim. Ama orayı da göstereceğim. Orada ufak tefek sıkıntılar var. Şimdi hemen kamerayı döndürüyorum. Bakın flash'ta tutuyorum. Baya güzel şu anda tertemiz oldu. Bembeyaz oldu hatta. Hiç leke yok. Yani çok iyi. <laughs> Bu görüntüye bayıldım. Bir daha kirlenir kirlenmez şuraya da ışık tutuyorum. Daha iyi görün diye. Ee, çok iyi. Gerçekten tertemiz oldu. Burada da vardı aynı lekelerden. Birkaç çizik muhtemelen taşınırken falan oldu ya da e, işte şey yerleştirirken, makine, buzdolabını yerleştirirken falan oldu muhtemelen. Şöyle şurada e, duvar şeyleri var. Bakın burada gözüküyor. Duvardan kaynaklı oyuklar var. Bunlar şu an sarı gözüküyor. Yeni sildiğim için mi bilmiyorum. Kuruyunca beyazlar mı bilmiyorum. Şöyle e, oyuklar var ama duvardan kaynaklı dediğim gibi oraların alçılı, alçı yapılıp üstüne tekrar boyanması gerekiyor dümdüz olması için. Ama şöyle baktığımızda genel olarak şu an çok beyaz. Gerçekten bu görüntüye bayıldım. Şimdi hemen ufaktan e, dolaplarımı sileceğim. Ondan sonra e, halıma geçeceğim. Çünkü dediğim gibi halıyı kaldırınca burası soğuk olacak. E, çok girmemeye, yani çok durmamaya çalışacağım. Yerlerden aşırı soğuk geliyor. Çünkü çok hızlı hasta olabilen bir insanım. O yüzden o zaman şimdi ufaktan bir dolaplarımı siliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi burası tertemiz pırıl pırıl oldu. Dolaplarımı da sildim. Burasını da süpürdüm, sildim. E, halımı da temizledim. Onu da kaldırdım. Biz gelene kadar kurusun. Vallahi şu an <laughs> Mucizeler Apartmanı'nı izliyorum. Safiye gibi oldum yeminle. Şimdi e, siyah çamaşırlarım var. Onları asacağım. Şey atacağım, asacağım. Onlar da yine biz yokken kurusunlar. Evet arkadaşlarım, sonunda temizliğim, her şeyim bitti çok şükür. Vallahi Safiye gibi oldum gerçekten. Çamaşırlarımı da astım. Şey attım. <laughs> Yıkanıyorlar şu anda. Ve artık bugünlük bu kadar olsun. Gerçekten yorgunluktan kolumu kaldıramıyorum. Daha e, çanta falan hazırlayacağım. Kıyafet hazırlayacağım. Kameralarımı koyacağım. <laughs> Ekipmanlarımı koyacağım. Laptopumu koyacağım. Daha hala bir ton işim var maalesef. Üf, yoruldum. Beni yordu bu iş. Neyse. Ee, bugün böyle e, oldu. Yani benim için dolu bir gün oldu gerçekten. Zaten P T T'ye gittim bu arada. Fırçalarımı da iade ettim. Onu e, fazla çekemedim. Yani ufak bir birkaç saniyelik bir şey çektim. Ama eğer bakacağım, uygun olursa koyarım. Olmazsa koymam. Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için ve videomu bu olmadı. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi <laughs> ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın.